Ah. Başladık mı? Oldu mu yani? Şu an bu mucizevi bir an şu an gerçekleşiyor mu? Tam da Instagram'ın en harika bölümündeydim. Kendi profilimdeydim. Bakıyordum öyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün internetsiz bir gün geçirme videosu çekiyorum. Bugün internet yok. WhatsApp yok. Instagram yok. Facebook yok. YouTube yok. YouTube bile yok. Navigasyon bile yok. İnternete bağlı olarak çalışan hiçbir şeyi bugün boyunca kullanmayacağım. Yani ne yapacağız ki şimdi ben? Ne yapayım? İnternetten çıkayım mı? Bak açtım buradan şeyi. Mobil hücreseli kapattım. Wi-Fi'yi kapattım. Artık bana ulaşamazsınız. Yok, Enes Batur elendi. <laughs> Ne? Pantolonla uyuyan insan görmediniz mi? Genelde pantolonla uyuyorum ben. İnternetsiz bir gün boyunca nasıl yaşayacağız hiç bilmiyorum. Çünkü internet bizim bağımlılığımız. Yani geçen gün onu fark etmiştim. Bir tane story atmıştım. Facebook, Instagram falan bir gün boyunca çalışmıyordu. İnternetin bağımlılığımız olduğunu kabul etmiştim. Bu bağımlılığı seviyorum ama bunsuz bir gün boyunca neler yapabiliriz bunu düşündüm. Bir gün boyunca bana ulaşamayacak arkadaşlarım için duyuruyorum. Bir gün boyunca internetsiz yaşama isimli bir video çekiyorum. Yani internete bağlı hiçbir şey yok. WhatsApp yok, Instagram yok, navigasyon bile yok. İnternet yok yani bir gün. Bay bay. Yani bir insan internetsiz bir gün ne yapar? Yani gerçekten sıkıntılı ya. Amca ne yapıyorsun? YouTube'da geziyor. Artık YouTube yok.
Manyak mısın lan?
Evet, bugün yok hiçbir şey.
Ya Enes gerizekalı mısın sen ya? Ben anlamıyorum seni.
Niye ya? Yok hiçbir şey bugün. Bugün boyunca internetsiz yaşayacağız. İnternet yok. Zaten internetle çok aran yok. Sen interneti 45 yaşından sonra keşfettin.
Tamam doğru. Ama sen internetsiz yaşayacaksın, ben değil ki.
<laughs> Tamam, doğru. Birlikte internetsiz. Ver telefonunu.
Bana sordun mu ya? Bırak.
Telefonunu ver.
Bırak telefonumu.
Çık çık Wi-Fi'mden çık.
Oğlum Gül yengen ararsa bana gebertir.
Ya arayabilir. Arama var. Sadece internet yok.
Tamam.
Şuradan hücreseli kapattık. Wi-Fi'yi de kapattık. Evet. Artık internet yok.
Oğlum benim için sıkıntı yok.
Tinder bir gün yok.
Tinder ne?
<laughs> Uygulama var telefonda.
Sen aç dedin ya.
<laughs> Yani internet yokken normal insanların yaptığı şeyleri yapabiliriz. Yani normal televizyon izleyebiliriz. Belki güzel bir kanal bulabiliriz.
Hadi.
Gel. Ya bu saatlerde hep kadın programı mı var televizyonda?
Ne yapar şimdi kadın program mı seyredecek Enes ya?
Kadın programı, kadın programı, başka bir kadın programı. Ben maç sevmiyorum. İstemiyorum ya, istemiyorum.
Ya kapat.
Çıldıracağım, elim ayağım titriyor. Kadın programı izlemek istemiyorum. Girme internete, sen de girme.
Yarım saat.
Bana serbest değil miydi?
Yok.
Sana da değil, sen de yok.
Ne yapacağız ki?
Ne alaka oğlum?
Bugün boyunca ekip olarak internetsiziz. Yani günlük hayattan konuşalım. Mesela benim pantolonum çok güzel değil mi? Ama seninki kötü mesela.
Bu pantolon değil pijama da sen niye Orhan Gencebay gibi beyaz çorapla geziyorsun?
<laughs> Niye Orhan Gencebay özgü bir şey mi beyaz çorap giymek?
Yani ben öyle biliyorum. Murat abi eskilerden bilirsin sen. Orhan Gencebay gibi beyaz çorap giyiyor mu?
Ben ayağına bakmıyorum gözüm. Dost başa düşman ayağa bak. Sen düşmansın.
Aga be.
Dost başa düşman ayağa bak.
Biz ne konuşuyoruz salak salak, hiçbir yere gitmeyen garip bir muhabbet. Parmak güreşi yapacağız. Gel sen de hakem ol. Kaybeden diğerine tokat atıyor.
Ha evet.
Kaybeden niye tokat atıyor?
Kazanan diğerine tokat atıyor.
Kazanan interneti açsın.
Hayır.
Baba.
Sen kazanırsın, parmağına baksana. Kocaman şeyin gibi. Kolun gibi. Kolun gibi. Bir dakika ya.
Nereden biliyor şeyini meyini oğlum ha?
Ay kolun gibi dedim.
Nerelere gidiyorsunuz ya?
Ya ne kadar.
Ya ne anlatıyorsunuz? Tamam, kaybeden kazanana güneş gözlüğü alıyor. Kabul.
Hakem.
Sınırımız var mı?
Yok.
Hakem.
İstediğini alacak.
Eller düz.
Eller düz.
Birbirini tutarsan.
1, 2, 3. Gerilerden Murat gel. Hadi aslan hadi. Evet gel.
Kaçta biter? Kaçta biter?
3'te.
3'te biter.
Parmaklar açılmasın, parmaklar açılmasın.
Aa!
El fazla kalkmasın.
Evet, koluna müdahale eder misiniz?
<laughs> Ne yapıyorsun ben?
Bir ceza puanı yazmanız lazım bana.
Şu kolunu çok kaldırma Enes.
Niye?
Oğlum üstüme geliyorsun.
Şu an bir tarafta oğlum, bir tarafta yeğenim, taraf tutmuyorum.
Tamamdır.
Bir hata olursa bir cezası olsun.
Konuşma sen.
Tamam hocam.
Hocam değil babam. Dirseğini fazla kaldır Enes. Seni kaldırma.
Bak bak yüz ifadesine bak sanki <laughs> anlam
Aa baksana ama dirseğiyle oynuyor hocam ya.
He.
hiç dirsek mirsek yok.
Ne yapıyorsun oğlum? Nereye götürüyorsun elini?
Ne yapıyorsun oğlum? Nereye sokuyorsun parmağını?
<laughs> Hocam ne hocam?
Hocam. 1 1 1 1 1 1 1.
Tamam 1-0.
1 geldi, 1 geldi.
Hadi namusumla şerefimle parmak
Hocam. Hocam.
Murat 2.
gelişi yapıyorum. Yani nasıl ki ya, nasıl ki ya?
Hocam, hocam, hocam. Bravo, bravo. 2.
Nasıl ki ya? Kaçtım direkt.
50 yıldır bu işi yaparım ben.
Tamam hocam.
50 yaşındasın zaten.
50 yıldır yapıyorum dedim.
Bak hocam, hocam, hocam.
3.
3 ceza puanı, ceza puanı, ceza puanı.
<laughs> Nasıl hiç ya?
Kaldır elimi.
Şeref.
Elimi kaldır.
İnsan gibi oyna.
Aa! Ben?
Sen yenildin.
Ama nasıl yenildim?
Evet 3 oldu.
Bunlar hile yapıyor.
Yo tertemiz ya.
Durduk yerde salak gibi gözlük kaybettim.
Taş kağıt makas oynayalım istersen bir daha.
Hayır oynamayacağım. Yani gerçekten internetsiz bir gün nasıl geçecek ya? Ben daha kaç dakika oldu video başlayalı, darlandım. Instagram'a girmek istiyorum böyle. Damardan Instagram almak istiyorum.
Fitil de var. Hapın yanında fitil de olacak oğlum.
Ya saçmalamayın ya. Hadi el kızartmaca gelin.
İnternet.
El kızartmaca. Sırası. Aa! Daha başlamamıştı. Niye vuruyorsun?
Ben deneme yaptım.
Ay ya çekmeyeceksin kendini.
Hayır hızlı vurma ya.
Ya hızlı olayım bunun. Ya çekmesene.
Koysana kardeşim.
Ama vurması lazım öyle.
Aa elimde yara var benim, yavaş.
Sıra kimde?
Sen de.
Sende.
En alttaki çekip en üste vuruyor.
Şu işte.
En alttan, en alttan.
İki elle mi oynanıyor?
Evet, en alttan çekip üste vuruyorsun.
Oo, sen bak ben sana ne yapacağım şimdi.
Oğlum. Lan.
Yavaş vur.
Hayır sakın çekme, sakın çekme, <laughs> sakın çekme, sakın çekme.
Yavaş vur. <laughs> Yavaş vur.
Sakın çekme, altta ben varım.
Ya sen.
Çekme, altta ben varım. Aa! Bana niye çekiyorsun sen? Çekmemek.
Niye çekiyorsun elini?
Bunun olayı çekmemek.
Hadi.
Ama çok garip değil mi? İnternetsiz bir gün geçirme videosunu internete yüklememiz. Yani internet yokken küçükken yaptığım bir aktivite vardı. Açıyordum dolabı ve bakıyordum.
Başka biri gelir. Dolaba bakar. Sonra dolabı kapatıp gider. Sonra başka biri gelir. Açar dolabı. Dolabı kapatır. Sonra başka biri gelir. Açar dolabı. Sonra dolabı kapatıp gider.
Bu döngü sürekli devam eder. Ta ki o ses gelene kadar. Oğlum geri zekalı mısınız siz? Niye dolabı açıp açıp kapatıyorsunuz? Elektrik fazla geliyor. Kapatın dolabı.
Haklı. <laughs> Hiçbir gayesi yok yani bu hareketin ya. Gerçekten. Ama sonunda karar verdim ne alacağımı bu kadar açmaktan sonra. Bir soda alacağım.
Ben acıktım.
Acıktın mı? Yemek söyleyelim.
Hayır, hayır,
Yok, internet yok.
Aa, hayır. Şimdi şöyle bir ikileme düştük.
hayır.
Yemek söyleyemiyoruz.
İnternetle beslenmemizin ne alakası var ya?
Çünkü nereden söyleyeceğiz?
Dışarıda yeriz.
Nerede yiyeceğiz? Nerede yiyeceğimize de internetten bakıyoruz. Yemek de söyleyemiyoruz. Çıkıp mal gibi aramamız lazım sonra sonra.
Vallahi bir şey söyleyeyim bak, bunu gördüm aklıma geldi. Çocukken ekmeğin arasına domates, peynir herhangi bir şey koyardık. Aşağı inerdik. Aşağıda hem yedik hem oyun oynardık.
Hala yapıyoruz ki onu ben. Oyun oynamıyorum tabii de yiyorum yani onu.
Tamam. Eskiye döndüm, ekmek verebilirim.
Ama sen doydun şimdi, biz açız.
Al.
Yok, ekmek yemiyorum, diyetteyim.
Bana versene, ben yerim, diyette değilim.
Ben vereyim babanım.
Aa! Ya pislik olma be.
Azer burnumu oymuştum bak, kusura bakma. Helal et. Enes videoda, hayır video bir parça videoda.
Hayır ya, yemiyorum ben. Hayır yemiyorum ben. Ya ben yemiyorum ya.
Lan videoda gözüktü.
Hayır yemiyorum ya. Ne yaptın ekmeği?
Ya. Vallahi bir şey vallahi vallahi diyorum.
Hayır inanmıyorum.
Allah belamı versin. Vallahi diyorum.
Ya. <laughs> 5 dakikanız var. 5 dakika sonra buluşuyoruz. Dışarı çıkacağız. İnternet olmadığı için bağırarak iletişim kuruyoruz. Çıkacağız 5 dakikaya. Evet, sokağa çıktık şimdi. Ne yapacağız? Ne o ne? Köpekler geldi. Lan. Oğlum. Oğlum. Siz ne güzelsiniz lan. Siz ne güzelsiniz. Köpekleri görüyorsun bak. Bu köpeklerle hiçbir alakamız yok. Hiç daha önce de görmedim. Hiç daha önce sevmedim de. Geliyorlar kendilerini sevdiriyorlar. Şuna bak ya. Şuna bak diyor, şuna bak diyor, şuna bak diyor, şuna bak diyor. Mesela birisi buraya mama bırakmış. Siz de sokak köpeklerini gördüğünüz yerlere mama bırakın ki bu canlılar yemek yesinler.
Park.
Hadi parka gidelim.
Hadi parka gidelim.
Hadi git bakalım. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Gel şuraya ya. Uf oldu uf.
Ya dur hele ya ben.
Gel ya yürü hadi gidiyoruz yeter.
Uf oldu uf. Uf oldu, bir şey olmadı uf.
Park park park.
İnternet kullansan mı sen acaba?
Gel.
Çocukken iyi kayırdım.
Sırtın böyle yapışık. Kolların böyle. Ayaklarını böyle dümdüz yapacaksın. Yapabilir misin?
Yanlış adama söylüyor.
Gel yapsana bir.
Benim dedem sporcuydu.
Deden kim senin?
Benim dedem sen de deden oluyor.
Senin deden büyük dede oluyor. Hadi yap. Oo, 1, 2,
Hani 5 nerede?
1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5. Kral.
<laughs>
Çak, ben yapayım. Şimdi yapıyorum. Bu hareketim tarihe yazılsın.
Kollarını al, kollarını.
Aşağıdan bir şeyler dökülüyor.
<laughs> Vallahi utanıyorum ya. Gerçekten utanıyorum ya. Daha hızlı, daha hızlı.
Evet, arabada buluştuk. Şimdi tek bir sorunumuz var. Yemek yemek için nereye gideceğiz?
Yemek yenilen yere.
Neresi orası?
Her yer var ama internet yok.
İnternet yok. Ya tamam, şimdi AVM'nin yolunu biliyor musun sen burada?
Biliyorum canım AVM'ye.
Dün de biliyorum dedim. 5 saat gezdik Antalya'nın içinde ya.
O AVM'ye değil, hangisini diyorsun sen?
Bir kere
Yeter be, yeter be. İlk gördüğümüz yemekçiye gitmemiz lazım çünkü bir yer bilmiyoruz burada.
kötüyse Enes yemek yiyeceğimiz ya. Ben her yerde yiyemem.
Yiyeceksin.
Yiyeceksin oğlum, yemeğe
Veya aç
Oğlum nasıl yiyeceğim?
kötülük mü olur?
kalacaksın.
Allah Allah.
Ya ne demek aç kalacaksın ya?
Ya aç kalacaksın ya da yiyeceksin. Abi burada nereden bulacağız ki? Birine sorsana.
Selamünaleyküm. Burada yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı ya?
Biz bugün internet kullanmıyoruz, o yüzden nereye gideceğimizi de bilmiyoruz. Bize güzel yemek yiyebileceğimiz bir yer söyleyin.
Abi dümdüz gidin 100 metre sonra sol tarafınızda kalacak.
Şimdi 100 metreyi nasıl sayacağız acaba?
Arabanın kilometre sayacına
Kafamızdan şey yapar ya.
Ha, kilometre sayacından say.
bakabiliriz.
Tamam, görüşürüz. Kendinize iyi bakın, teşekkürler.
Görüşürüz abi.
100 metre sayıyorum ben. 1 2.
Dur ya, saymayacaksın öyle. Et.
Ha, etli ekmek var şurada.
Aha, ama çocuk yanlış söylemiş. 105 metre.
105 metre yanlış söylemiş, şurada bak. İlk tarif edilen yere geldik, bakalım nasıl.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gel. Ya bu ne?
Bana niye atıyorsun ben?
Ya senin? Vay, yeşillikler.
Sağlıklı besleneceğiz herhalde.
Sağlıklı. Geldi. Hayır, elle değil, el.
İnternet yok değil mi?
Ya elle değil, internet yok.
Yeter.
Elle yiyebilirsin, çatal yok diye bir şey yok yani. Yani normalde böyle bir yemek yeme masasına oturunca her 3 dakikada bir telefona bakılır. Şimdi ben her 3 dakikada biri es geçiyorum. Böyle her 3 dakikada bir böyle oluyorum. Böyle titriyorum böyle. Sen nasıl hissediyorsun?
Ben de kötü hissediyorum ya.
Burada muhteşem bir menü var. Üçü bir arada söylemek istiyorum ben. Bu kadar.
Abi.
Ben ayran içiyorum. Sen ayran, sen ayran. Tamam.
Yayık ayran.
Yayık ayran 3 tane.
Evet. Biz bu menüyü niye istedik? Biz niye bir şey söyleyemiyoruz ya?
Ya boş ver, ben söyledim size.
Böyle salata geldiği zaman insanlar yemek gelene kadar salata yer. Ve salatanın yarısı gider.
İşte alın bu bilgiyi, ne yapıyorsanız yapın.
5 dakika internet kullanmaya izin verelim.
Hayır.
Oğlum 5 dakika, 5 dakika.
Hayır ya.
İş güç bir sürü mail bir şey geliyor.
Hayır ya.
5 dakika lan.
Hayır ya. Cezası var. İnternet açanın telefonunu kırıyoruz.
Birden söyledi. Daha öncesinden söylese haber verirdim.
Hayır, sen önemli bir adam değilsin ki ya. Sen kim arayacaksın?
Önemliyim ya kendi çapımda.
Ulan.
Allah Allah Allah. Şu bir arada yani güzel bir kompozisyon, güzel bir satış stratejisi.
Bir dakika adam konuşuyor ya.
Ya bir şeyler söylüyorum, niye alıyorsun ya? Burada boşuna mı konuşuyoruz ya?
Kusurumu bozma.
Şimdi şöyle bir deneyim oldu. İnternetimiz olmadığı için gideceğimiz yeri daha önceden araştırmadık. Oranın puanlarına bakmadık falan filan. Rastgele birinin söylemesiyle ilk gördüğümüz yere oturduk. Bakalım tadı güzel miymiş? Deniyorum. İnternetsiz yeni yerler deneyişimizdeki arayışımızda... Lafım bebek ağlayarak kesti. Beğendin mi?
Yenilebilir ya.
Ya yenilebilir mi ya?
Yani çok güzel değil.
Daha hayatında et mi gördün sen de? <laughs> Bir de be.
3 ay önce yedik ya işte beraber.
Nerede oğlum, evimizde et mi geliyor?
Bence yemek hoştu, güzeldi. Bir de 3 kişilik yemeğe 60 lira verdik. 20 liraya doyduk. Normal insanlar gibi dünyadan haberdar olmak için bir yol var. Evet, normal insanlar gibi gazete alabiliriz.
Spor gazetesi alsana bir tane.
Spor gazetesi, dur. Evet, artık dünyadan haberdar olacağız. Hem de okuyarak. Bana dondurma alır mısın?
Alırım tabii.
Bana dondurma.
Hangisinden alayım?
Şundan alsana bana.
Twister mı?
Şundan al, hayır şundan al.
Oğlum hangisinden istiyorsun? Güzel göster.
Şundan al.
Magnum.
Hayır şundan. Hayır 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 şundan al. Hayır buradaki.
Al. Aldım.
Sen de yer misin?
İyi aklına geldi ya.
<laughs>
Murat abiye de bunlardan alalım.
Ne aldın oğlum?
Kaprisan geçmişine gider.
İki gazete, bir dondurma, iki tane de kapisan. Kendimi eski Türk filmlerindeki gibi hissettim. Sanatçı şey aldık.
Kaprisan.
Kaprisan.
Çocukluğumda bunlar yoktu. Sen ne aldın kendine?
Ben de kendime dondurma aldım.
Dondurma.
Ver o dondurmayı bana.
Hayır ya.
Ya bana bundan niye alıyorsun?
Ya ye ben mi ben? Benim IQ'm düşmeye başladı.
Sakız çiğner. 2-0 kazanmışlar. Ümit Hoca iş yapmaya başladı.
Oley Demirspor.
Son maçı vallahi.
BTS grubu büyük patlamış. Güney Kore'de panikteymiş. Güney Kore'de milyarlarca dolarlık getirisiyle ekonomisinin bel kemiği haline gelen K-pop müzik karıştığı seks skandallarıyla çalkalanıyor. Bu ne lan? <laughs> Ben ne okudum? İnternetin yokluğunda neler kattı sana?
Ya ben alışıyorum Enes yani.
İnternet olmasaydı Johnny Sins'in kim olduğunu bilmezdim.
Hayır.
Ergenlere çok şeyler öğretiyor.
Sana öğretti. Ne kadar düşündüm be. Allah ne kadar öğretti ki.
Bir şey söylemedi abi, gösterdi. Dondurmanın başını ısırarak.
<laughs> Hayır ya. Evet, şimdi Agora AVM'ye geldik. Dolaşacağız yani. Genç yıllarıma döndüm. İnternetim yokken giderdim AVM'lerde dolaşırdım.
Kaybettiğin gözlüğü de alacak sabah.
Kaybettiğim gözlüğü de alacağım sana. Gel gidelim hadi. Sana gözlük alacağım.
Kumar borcu namus borcu.
Siz hile yaptınız orada ama.
Yo.
Hile yaptınız, hile yapmışlardı.
Yo.
Para verdiler birbirlerine.
Evet, 50 lira verdim.
Flashback. Lan acaba dünyada ne oluyor ya? Şu an WhatsApp'ta acaba bana kimler yazdı mesela? Çok merak ediyorum. Mesela bana WhatsApp'tan yazmıştır arkadaşlarım. Ben böyle görmemişimdir. Sonra birkaç tanesi de trip atmıştır. Vay be şerefsiz. Niye cevap vermiyorsun diye.
Enes Batur, ben bunu al.
Ne aldın? Ne kadar?
Ya var işte biraz.
Ne kadar aldın?
Ne kadar olabilir? Bütçem ne kadar?
200 lira.
200 mü?
300 olsun.
Tamam, o zaman bunu biz sapını alabiliriz 300 liraya.
<laughs>
Fenerbahçe.
Bir de şunu alacağız.
98 lira.
Ya ben ne yapayım, istemiyorum bunu.
Al al.
Oğlum ne yapayım ben?
Alacaksın, al dedim.
Hayır başka bir şey alak o zaman.
Hayır aldın, taktın onu. Hayır onu alacağız.
Kardeşim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Borcunu ödedi.
Hile yaptınız ama.
Abi.
Yeğenim teşekkür ederim.
Kimlerle dolaşıyoruz ya?
Hayatım Kimlerle dolaşıyorsun? Hayatım boyunca istediğim gözleri buldum.
Kimlerle <laughs> Hadi gidelim o zaman. Evet, hava karardı. İçeride de dolaştık.
Açabiliriz.
Çok alışveriş yapmadık ama bir gözlük aldık sadece. 6-7 saattir internet yok. Hatta kaç saat olduğunu da bilmiyorum. Çünkü saate de bakmıyorum. Telefona bakmadığım için. Şimdi de otele gideceğiz çünkü yarın setimiz var. Bildiğiniz gibi yeni filmimiz çıkacak. 31 Mayıs'ta yazın başında muhteşem bir film geliyor. Onun çekimleri var yarın saat 6.45'te. O yüzden otelde kalacağız. Bugün hadi otele gidiyoruz. Ben aldım, çok sıkıcı.
Saçma sapan şeyler varsa onu seçiyor ya.
Ben dedim çekmeyelim diye. Yok 24 saat internetsiz hayat.
İnternetsiz hayat. Vay hayatta kalma, vay dağda kalma, karda kalma.
Ya şimdi bir tane patlatırım ha.
Ya yolda giderken bir insanın yapabileceği tek bir aktivite var. İnternete girip bir şeyler yapmak, yani elim ayağım titriyor bak, ne yapacağımı da unuttum. Instagram'a takılırsın, konuşursun, videolar izlersin. Yolda giderken başka bir şey yapamazsın. Çıldıracağım.
Ya git yaz.
Ya o geç adama kaza yaptıracağım be.
<laughs> Sen sinir oluyor musun?
Ya hayır, tabii ki de oluyorum ya.
Çıldıracağım, yapacak hiçbir şey kalmadı, sıkılıyorum.
Senin fikrin, al video. Çok güzel video. Gerçekten müthiş video.
Evet, film çekimleri için kaldığımız otele geldik. Grand Park Lara Otel'e geldik. Şimdi burada eğleneceğiz. <laughs> Ne oldu?
O Murat abi attı herhalde.
Oğlum niye atıyorsun? Ne Murat abi, ne atıyorsun işte, Allah Allah. Şimdi kısa bir aksiyon filmi çekeceğiz. Hazır mısın? Hey sen.
Ben mi?
Yok yok, öbürü.
Ben mi?
Evet sen. Sen benim babamı öldürdün.
Hangi babanı?
Bu seni hiç alakadar etmez. Sen benim babamı öldürdün.
Hangi babanı?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Delik deşik oldu bunu harekete hiçbir anlamı kalmadı ki.
İşte aksiyon filmindeki her şey gerçek değil. Normalde böyle oluyor. Kaldığımız otel de güzel bir otel. Yemekleri güzel, hizmet güzel. Gelecekseniz ailecek kalmak için muhteşem bir yer. Tam bir aile oteli böyle. <laughs> Şuna baksana.
Nereye gidiyorsun abi?
Nereye gidiyor? Önüne bak, önüne bak. <laughs>
Her taraf niye karanlık?
İşte güzel bir otel. Gelmenizi öneriyorum. İncelemek isterseniz aşağıda linkleri var. Hepimizin bir kere vurma hakkı var. En çok vuran kazanır, tamam mı?
839 839.
Hadi.
Sıra sende.
Etti.
Ay!
Bu ne abi, Allah'ını seversen.
Sıra geldi lan.
Ne ki bu şimdi? 275 ne?
Tepki.
Evet. Şimdi iyi izleyin.
Oğlum ayakla niye vuruyor?
Ya şerefsiz.
Ha?
Her yere pis yapıyor.
Al, Allah belanı verdi işte. Niye ayağınla vuruyorsun?
Hayır. Hayır, nereyle vuracağımı söylemedim ki.
Güçlerimizi birleştiriyoruz. Şu rekoru kırıyoruz.
Ben tek başıma kırabilirim bunu. Hadi. Ya.
Tamam geçti geçti.
150 oğlum ikincisi. Geç bak. İki kişi geçemedik ama şimdi tek kişi geçeceğim. Şimdi başlıyorum bak. Rekoru kıracağım. Ben basketi mükemmel oynarım. İyi izleyin şimdi. 923 yaptım. Üstüne de 2 top bıraktım. Evet, ne oldu, şaşırdınız mı? Ben iyi bir basketçiyim. Hayır, şimdi gerçeği izleyin.
Arkadan bakınca farklı bir şey yapıyor gibi oluyor.
Küçükken herkesin hayalindeki şey bu değil miydi?
Doğru ya.
Nasıldı? Bir an inananlar oldu mu? Bir an inananlar oldu mu?
Bence inanmamışlardır çünkü bütün şeylerin böyle senin. Hile yapıyorsun.
Hayır ya, yürü git. Hayır yürü git. Toplar patlak, atamıyorum.
Şerefsiz Enes Batur. Sabahtan beri bizim peşinde.
Ne yapıyorsunuz? Hayır, vurmayın.
Manyak sabahtan beri internetsiz yaşamakmış.
Vurmayın. Vurmayın. Bana vurmayın. Bana vurmayın.
O zaman İnternetsiz yaşamakmış.
Bana vurmayın.
Bok mu var, niye bakıyorlar böyle?
Ya şimdi ne sıkıntı biliyor musun böyle? Hani insanlarla konuşmak istemeyince telefonuna bakarsın, Instagram'a girersin, bir yerlere girersin, böyle takılırsın ya. O yok ya. Böyle gereksiz konuşma ihtiyacı duyuyorsun. Şimdi ben ne konuşayım? Ne konuşabilirim ki şu an? <laughs>
Niye beğenemiyorsun? İnternet olmasa mecbur konuşacaksın.
İşte konuşmak zorunda kalıyorum. Sıkılıyorum çünkü. Evet, yemeğimiz hazır.
Hadi yiyelim.
Teşekkür ederiz. İsmini yazmışlar. Neyle yazmışlar acaba bunu?
İnternetsiz hayat mı yazıyor?
<laughs>
Bunu benim için yer misin?
Hayır yok.
Benim için dedim.
Yok.
Benim için dedim.
Hayır limon o.
Al tamam, ben de yedim. Yarısını ben yedim, yarısını sen.
Ağzını sok.
Yok, yemin ederim sokmadım. Tamam mı? Tamam mı?
<laughs> Amcama limon verdik. Nasıl, beğendi mi limonunu?
Bak hele.
Saat 11.30 oldu. Uykumuz geldi, gidip uyuyacağız.
Vallahi artık uyuyalım ya.
Hazır mısın?
Zaten zaman da geçmiyor.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Yukarıda yeriz işte.
Ne yiyeceksin daha? <laughs> Yemedim mi hepsini zaten?
Olmaz, ayıp ayıp, götür koy şunu. Hadi şimdi bir daha neysiz hayat geçireceğiz.
İnternetsiz hayat gerçekten çok, yani şöyle bak bana geçirdi.
Geçirdik, bunu geçirdik. İnternetsiz hayatı biz mi geçirdik, o bize geçirdi bilmiyorum.
Şu an çok merak ediyorum. Acaba dünyada ne oldu? Bana ne yazdılar?
Bu kim? Yiğit, maç kaç kaç bitti?
Bilmiyorum ki, bakmam lazım.
Sen de mi internetsiz yaşıyorsun oğlum, sana serbest.
Uykum var. Ya internetsiz hayat videosunu bitirelim, burada da bir girip check-up yapalım. Bir kızlara bakalım. Şey işte bir arkadaşlarımızın mesajlarına bakalım.
Ben bakmam. Video bittiğinde ben namaz kılacağım da hemen bitirebilir miyiz? Sakin.
<laughs> Gir videoda kıl.
Namazım sakin.
Ben Gül yengenizin yanına gitmem lazım.
Allah Allah.
Çocuklarımı özledim.
Aşağıda lobideki kıza aşık oldum ben diyordum.
Gerizekalı.
Size odanızı göstereyim. Nasıl? Nasıl? Tam bir aile evi.
Ben bunun aynı odada kalmak istemiyorum.
Geceleri horluyor, biraz da osuruyor. Onun dışında bir sıkıntısı yok.
İyi bir şey yokmuş ya. O burun ne horlar ha.
Horlamıyorum ben.
Horlamıyor mu?
Ben duymuyorum.
Vallahi yalan. Vallahi yalan.
Vallahi deme oğlum ya.
<laughs> Canavarlar gibi horluyorsun.
Osuruktur oğlum o ya, o horlama değil de.
<laughs> Telefonları ver, telefonları ver.
Telefonlarını topla bence.
Sen de bize ver telefonunu.
Ben girmem ben.
Ver, tamam ver telefonu.
Hayır, sen de bize ver.
Hayır, ben sana verirsem sen benim
Sen de bize ver ya.
Tamam vermiyorum.
telefonumdan girersin.
Ben alayım telefonu.
Nereden gireceğim? Ben senin şifreni bilmiyorum.
Telefonları ben alayım.
Yiğit'e al, Yiğit'e ver.
Hayır. Sen de önce sen ver. <laughs>
Ver.
Çık sen git ya.
Ver.
Düzgün.
Tamam, onları yolladığıma göre internete girebilirim. Gel, gel, gel. İnternet. İnternet. Instagram. Delirdim. Yoldan çıktım artık. Facebook. YouTube, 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 YouTube. Şarkı, şarkı.
Lan!
Ha. Ha!
Abi köpek.
Ha! Ha! Ha!
Al telefonunu artık.
Telefonları da almış bak hele.
Bizimkileri de açmıyor.
Hayır! Hayır!
Oğlum sen niye verdin sözü tutmuyorsun?
Dayanamadım!
Senin yüzünden sabahtan...
Bağırma.
Olmuyor!
Al.
Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İnternetsiz bir gün geçirdik. Uyuyacağız. Bitecek sonra video.
Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenin. Hoşçakalın.
Murat Gulek _ Instagram.
Tamam. <laughs> Gereksiz bilgiler. Yanında çıkan videoyu tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz.
Oradan da bu tarafa kaydırabilirsiniz. Kaydırdığınız yerde de bulabilirsiniz.
WhatsApp, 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 WhatsApp.
İnterneti yeni açtım. Kimse şey yapmamış.